Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Düz Dünya Hayatta Kalma 1. bölüme hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dediğim gibi düz dünyada hayatta kalmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi ağaçlarımız, her şeyimiz var. F5'ten çıkıyorum şimdi. Birinci şahıs. Arkadaşlar, önce evi tanıtayım. Ocak, sandık filan her şeyimiz var burada. Balkonumuz bile var. Yerle aynı hizada ama. <laughs> İşte. Şimdi hayatta kalmaya başlayacağız. Şöyle son bir kez daha göstereyim evimizi. Dur. Bu ne? Bir saniye, bir saniye. Ben bakmaya gideyim be. Şöyle. Şunları bırakalım. Bakalım. Bu ne? Ne yazıyor burada? Parkur bölüm 1, hoş geldiniz. Bu ne? Buradan girerseniz geri dönüş yok. Girsek mi harbi? Parkuru yapan admin ve unutmayın ki azimle <laughs> Dur. Bu ne? Dur. Anlamadım bu. Bunu kim yazdı? Harbi kim yazdı bunu? Kim bu? Azimle Sıradaşı. Neyse neyse. Sakin ol. Ayaaaz, sakin ol. Tamam. Bu kim? Bu kim? Tamam, 1 lira. Tamam. Bu 1 lira eder mi? Tamam, alın. Girebilir miyim şimdi? Git be. Tamam, teşekkür ederim bayım. Yip. Aa, anladım. Arkadaşlar. Hayır, yanlış yaptım. Tamam. İyi, ben bu normal kar, bu ikisi powder sandım. Arkadaşlar, bunlar şey 1.17'de gelen şey yeni karlar galiba. Bu da aynı. Bu galiba. Evet, ilk bölüm güzel gitti. Allah abi, en sevmediğim buz çıktı, buz. Tamam. O ne? Hay Allah'ım yarabbim. Tamam.
Bunlar ne? Uçuyorum. Uçuyorum. Hayır, baştan dönüyoruz. Bu parkuru yapan admin mi ne <laughs> işte. İyi yapmış. Şu artık nerelerin powder falan olduğunu biliyorum. Aslında burası double jump yeri. Neyse arkadaşlar, biz bildiğimiz gibi yapalım orayı. <laughs> Önceden yaptığımız gibi. Bu video biraz uzun olabilir. İyi, ben parkuru yapana kadar. İyi, geri dönüş de yok. <laughs> Nasıl ya? Adamın ilk arkasında gözü var. Üçün, <laughs> dört gözü var. E bu çek. Bu işimi zorlaştırabilir benim. Neyse, kolay oldu. Tamam. Ya neyse, ben arkadaşlar en iyisi ben parkurda bir efekt geçsin artık. Heh. Ya ben niye zıplayamıyorum? Arkadaşlar eskiden parkur niye yapamazdım? Hatırlıyorum, yapamazdım yine eskiden de ama bu kadar kötü yaptığımı hatırlamıyorum. Şimdi hop. <laughs> Saat bayım, saatime bakayım. Saat 4.
Saat 4 olmuş. Benim bebek bakmam lazım.
Bebeğiniz mi var sizin? Düştüm bir de, iyice sinir oldum. Bir şey diyeceğim, buzun üstündeyken zıplayamıyor muyuz? Zıplamıyor çünkü.
Geri geldim. Bebeğimin işi.
Ha. <laughs> Tamam. Bebeğiniz hangi işte çalışıyor? Ya abi, yapı kredi mi? Ha tamam, hayırlı olsun. Beyefendi parkurunuz <laughs> maşallah geçilmiyor. <laughs> Hayır, geçilmiyor.
Elim kaydı.
Bakın lütfen ölüyorum. <laughs> Ölüyorum, öldüm, öleceğim. Bir yer bir saniye arkadaşlar. Ekranı siliyorum be. Kıpırdayabilir ekran. Aa, dur dur, oyundan çıktı. Oyuna hemen girip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna giriyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu ne? Ne oluyor? Ya hayır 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 hayır. Yapmayın lütfen.
Ya çekil. Balık tutamadım.
<laughs> Beyefendi lütfen.
Efe balık gittim ben.
Lütfen yapmayın buradan. <laughs> Lütfen. Arkadaşlar sonunda buraya gelebildim. Buradan düşersem öleceğim kesin. Düşmek istemiyorum arkadaşlar. Görünmez bloklarda çok kötüyümdür. Söyleyeyim. Admin bayım. Maşallah. <laughs> İyi yapmışsınız parkuru. Ben buraya... <laughs>
Nişan da
Nasıl? Nasıl? <laughs>
Kanka parkuru bitirince haber ver.
Tamam. Arkadaşlar ben bu videoyu çekmeden önce düşünmemiştim. Benim Admin Bey de yardım etmiş bu buralarda ama bak bunda bile düşüyorum. Benim parkurum çok kötüymüş. Eskimiş. Ha, Admin Bey, sizden bir şey rica edebilir miyim?
Lütfen başkasını arayın.
Açlıktan ölüyorum Admin Bey. Açlıktan ölüyorum. Ha. Teşekkür ederim <laughs> Admin Bey. Cennette doyurdular beni galiba. <laughs> Öbür tarafta. Tamam arkadaşlar. Buraya kolay gelebiliyoruz artık.
Yok ya, yemlediler.
Burada bariyer mi var? Ya ben burada boşu boşuna zıplıyorum. Parkur trollü. <laughs> Tamam. Acaba buraya da mı? Parkur çok kolaymış ki. <laughs> Ha değilmiş, tamam. Ben buraya da bariyer koydu sandım da. Şöyle shift'e basalım. Arkadaşlar sonunda bir daha buraya gelebildik. Ya parkura katlanamayacağım artık. Hemen geçmek istiyorum. Daha ikinci bölümü de var. Checkpoint bunun sonunda mı? <laughs> Bu ses ne? Neyse. Arkadaşlar buradan şimdi. Burada çok bittik biz. Hayatımda ilk defa bu zıplamayı yapabildim. Buradan şimdi ben bunu nasıl atlayayım? Shift'e düştüm. Arkadaşlar yukarı çıkıp geliyoruz. Arkadaşlar sonunda beklediğimiz yere geldik. Ama buraya geçemiyorum. İmkansız yani. Parkurun zor olacağını düşündüm de. Bir saniye.
Ya tamam, atla atla.
Arkadaşlar sonunda geldim. Arkadaşımız da biraz yardım etti. Kusura bakmayın yapamıyorum. Ya! <laughs> Bunu yapamayacağıma <laughs> benziyorum ben. İyi, bu kadar da kötü oynanmaz artık. <laughs> Ya arkadaşlar olmuyor, ne yapalım? Hayat acı.
Konuşan tavuk.
Efendim admin bey.
Videoyu kapat.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bu parkuru büyük ihtimal ben uzun bir süre yapamayacağım.
Konuşan tavuk.
Efendim admin bey.
Videoyu kapat.
Kapat demediniz mi?
Konuşan tavuk.
Efendim admin bey.
Bana bak. Videoyu bir saliseliğine durdur.
Tamam.
Durdu mu?
Bir salise durdurdum, başlattım.
Açlıktan ölüyorum. Çok mükemmel bir çözüm yoluydu Admin Bey. Arkadaşlar bu videonun yani burayı geçebileceğimi gerçekten sanmıyorum.
Buradan ne sanıyorsun ya? Yarım saattir buradasın.
Yani
Geç artık ya.
<laughs> geçemiyorum.
Geç artık ya. Geç ya. Geç.
Hayır, görünmez bloklar çok kötüyüm zaten.
Geç oğlum.
Hadi görünmez blokları geçiyorum. Geçtim. Burayı geçemiyorum. Düşeceğim, düşeceğim, düşeceğim.
Geçtin ya oğlum.
Uçmayı öğrendim. <laughs> Arkadaşlar bölüme geldik şimdi. Admin Bey bize vurarak getirtti. Buradan slime'a zıplayıp şuraya mı geçeceğim yani? Tamam, göreceğiz arkadaşlar. <laughs> Ağlayacağım. Ay, blok kırdım, dur. Tamam.
Gel gel. Al. Ayaaaz.
Efendim Admin Bey.
A, Y, A, Z. Konuşan tavuk.
Efendim. <laughs>
Dur, konuşan tavuk. Konuşan tavuk. Bir hakkın var.
Şimdi bir direk hakkım. Buraya gelebilmek. Çok uzağa da gitmek istemiyorum.
Al.
Tamam. Teşekkür ederim Admin Bey.
Konuşan tavuk.
Efendim Admin Bey.
Daha hızlı, daha hızlı.
Hı.
Seni bekliyor.
Kim?
Çok iyi tanıdığımdır kendisi.
Buraya geldik şimdi. Buranın arkasına zıplayacağız galiba. Büyük sürpriz. Hayır. Hayır, olamaz bu. Hayır.
Konuşan tavuk.
Efendim Admin Bey. Uy. Ya yarım kalp. Admin Bey hani parkur? <laughs>
Çok Oğlum. Konuşan tavuk.
<laughs> Efendim admin bey.
Sen niye ya? Benim de başıma bela açtı.
<laughs> Harbi. Arkadaşlar donarak ölmek istiyorum artık. İntihar ediyorum. <laughs>
Kim demiş?
Ya bir ettir ya.
Sen
İyi, buradan da zıplarım herhalde.
şey yapamaz.
Checkpoint oldu mu şimdi? Arkadaşlar. Olmuş. Ya. <laughs> Olmuş olmuş. Olmuş. <laughs> Admin bey yetti artık. Admin lütfen. <laughs>
Biraz
Yapmayın. <laughs> Double jump yapacaktım arkadaşlar. <laughs>
Sen konuşan tavuk. Ben bacak aramda
Arkadaşlar bunu tek tek yaparsak çok iyi olur diyorum artık. Hadi bunu da yapamazsam
Ya konuşan tavuk ya.
bence aşağıya lav koyalım admin bey. Ben direkt öleyim.
Ben tamam.
Ya su değil lav. Evet böyle. Çok teşekkür ederim admin bey. Düşersem artık ölebileceğim. Arkadaşlar başarısızlığımı görüyorsunuz. Özellikle yapmıyorum gerçekten. Ya hey! Ne yapıyorsunuz?
İyiyim.
<laughs> Öyle değil. Niye ok sıkıyorsunuz kafama?
Al hadi al. Admin Bey'den bir admin abi. Lan. Oğlum yakalasana.
Neyi?
Bak atıyorum. Atıyorum.
<laughs>
Parkur yap ya da vururum.
Yapıyorum. O neydi?
Konuşan tavuk. Bak.
Efendim.
Ah konuşan tavuk, bak konuşan tavuk.
Whee. Arkadaşlar buraya gitmemi istiyor. Yani anlamadım. Parkuru da yapamadım aslında bir nebze. <laughs> Geliyorum oraya. <laughs> Anladım arkadaşlar. Ben yer miyim? <laughs> Hayır, su var. Hayır. Konuş. Admin Bey geliyorum, geliyorum. Artık mı? Tamam arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Aslında burayı da çok kolay yapabiliyormuşum. Bir saniye. Bir saniye admin Bey, bir saniye bir şey deniyorum. <laughs> Lütfen. Neyse arkadaşlar, bu bize rahat vermeyecek galiba. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Ya bir öldürme. Bye.